Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben bir şey düşündüm. Benim bir tane futbol hesabım var. Hesap iki yıllık falan arkadaşlar. Bu hesabım çok güzel bir hesap değil ama yine de güzel bir hesap. Ben yeni bir cihaza geçeceğim arkadaşlar ve o cihazda eFootball'u yeniden yükleyip yeni bir hesap açıp oradan devam edeceğim. Bu hesabı da boşa gitmesin diye sizlerden birine vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hesapta çoğu Süper Lig oyuncusu var. Türk oyuncular var. Bakın burada Icardi, Valencia, Dzeko var. Burada Weghorst var, Cengiz Ünder, Kerem Aktürkoğlu, Hakan var, Merih var. Yani çoğu oyuncu var. Mertens var, Arda Güler var, Crespo var. Yani Zeki Çelik var, Livakovic var, Balkovic var. Yani gördüğünüz gibi Muslera. Diğerleri bunlar sıradan kartlar arkadaşlar. üç bin altı gücü var arkadaşlar. üç bin altı kooperatif gücü var. <clears throat> Bu hesabı sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. Sizlerden birine. Şimdi bugün sizlerle birlikte bir tane de transfer yapacağız bu hesaba. Şuradan Kevin De Bruyne. Arkadaşlar bu hesabı almak istiyorsanız yapmanız gerekenler kanala abone olun arkadaşlar. Kanala abone, kanala abone olun. Konuşmayı unuttum. Ee, videoya like atın. Ondan sonra yorumlara katılıyorum yazın. otuz abone olduğumda açıklamalı video gelecek arkadaşlar. otuz abone de açıklayacağım. otuz abone olduğumuz zaman açıklayacağım. Bu hesabı sizlerden birine vereceğim arkadaşlar. Neyse şimdi bunu basalım abi bizim. Ha neredeyiz biz ya? Aa şuraya gel. Abi ne oluyor ya? Biz De Bruyne'yi aldık da De Bruyne yok. Buradan. Buradan ne kadar gidebilirsek iyi. doksan altı oluyor arkadaşlar bu herhalde. Şöyle şurayı fullleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Her videomuzdan haberdar olun arkadaşlar. Daha çok video gelecek. Tamam, bunu doksan iki yaptık şimdilik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.